Amerikalı ünlü aktris Joey King'in ablası hayatını Türk bir mühendisle birleştirdi. Kına gecesi İstanbul'da yapıldı ve Türk adetlerine uygun bir organizasyondu bu. King eline kına yaktı, Erik Dalı ve damat halayıyla coştu.
Yöresel kıyafetler giydi, eline kınasını sürüp Erik Dalı oynadı, damat halayına katıldı. Dünyaca ünlü Amerikalı oyuncu Joey King'in ablası Kelly King Türkiye'ye gelin geldi. Mühendis Osman Yılmaz Karaosmanoğlu'yla evlenen abla King, Türk adetlerine göre evlendi.
Hem Türkiye'de hem Amerika'daki ailemizin bir olması bizim için rüya gibi.
Düğün için İstanbul'a gelen Amerikalılar kına gecesinde kurtlarını döktü. Joey King de kına gecesinde ağlayanlar arasına katıldı.
Yani ikizler mi emin olamadım.
Hemen in o trenden.
Amerikalı oyuncu İstanbul'u da gezdi. Türkiye'yi seviyorum ifadeleriyle bir de mesaj paylaştı.